Selam arkadaşlar. Fırında harika sağlıklı bir türlü yapacağız. Sebzeli, etli bir türlü yapacağız. Bunun için hemen malzemeleri sıralayayım ben size. E, patatesimiz var, soğanımız var, biberimiz, kırmızı kapya biberimiz var, kerevizimiz var, e, iki domatesimiz var. Bu küçük domatesleri de kullanacağım. Sarımsağımız var. İki patlıcan, iki e, kabak kullanıyorum ben. Siz sebzeleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tane de havuç kullanıyorum. Tereyağı da üstüne koyacağım. Biraz da sıvı yağ kullanacağım. E, tuzum, dağ kekiğim var, e, karabiberim var ve e, nanem var. Salçam, biber salçam ve domates salçam var. Tuzum da var. Yağlı kağıdım var. Fırında e, bu borcamıma, e, dikdörtgen borcamı kullanacağım ben, fırın borcamı. E, bunlar da lazım olacak bize. O yüzden hemen soyup başlıyorum. Karışımı tekrar size gösteriyorum. Et aslında çiğden de konur. Fakat ben böyle e, biraz kendi suyunu bıraksın ve tekrar, bu kendi suyu arkadaşlar. Ben hiç su eklemedim. E, tekrar çekmesini bekleyeceğim. Öyle ilave edeceğim diğer karışıma. E, kuzu eti de kullanılabilir. Yarım kilo burada dana eti var. Çok küçük ben böldürdüm. Fazla büyük sevmiyorlar bizimkiler. E, bu şekilde de oluyor. İsterseniz çiğ de koyabilirsiniz. Evet, sıra geldi birleşmeye. Şimdi burada arkadaşlar en altta, şimdi göstereceğim sırasıyla size. Patatesi, soğanı, patlıcanı, kabağı, havucu var. Domatesler var, biberler var, kapya biber var, sarımsaklar var. Ee, onların hepsini ilave ettim. Şimdi burada şöyle hafif suyunu bıraktım. Onu buraya ekliyorum. Salçaya ekliyorum. Şöyle ekliyorum. Salçayı açmak için kullanacağım. Hem de et suyu da girmiş olacak. Böyle biraz açıp yaklaşık hani eğer et suyunu başka bir şeyle kullanırım, buna sadece su koyarım diyorsanız yine etin e, suyu bu sebzeli şeye geçecektir, türlüye geçecektir sonuçta. Yani yarım su bardağı kadar su katabilirsiniz. Hatta şu sıvı yağını da buraya ekliyorum. Göremiyorum şu an. Evet, bunu da ekliyorum. Şöyle kıvamı yumuşatıyorum. Şimdi hepsini buraya ekliyorum. Ve karıştıracağım. Eti de ekleyeyim. Eti de ekledim.
Hepsini beraber böyle karıştırıp borcama koyacağım. En üstte böyle domatesler, kereviz yapraklarımı da ziyan etmedim, onları koyacağım. Üstüne biraz da tereyağı koyacağım. Baharatlarımı koyup hemen fırına. Gördüğünüz gibi baharatları da koydum. Tuzunu, karabiberini, nanesini, böyle dağ kekiğini koydum. Şu dağ kekiği çok güzel. Onları koydum. Şöyle bir karıştıracağım. Ondan sonra zaten karışacak o. Hemen şu borcama döküyorum. Borcama döktüm. Şöyle yayıyorum. Ben domatesi kabuklarını da koydum. İsterseniz siz kabuksuz doğrayıp da koyabilirsiniz. Sonrasında şöyle domatesleri koyuyorum. Üste bütün bütün kalsın. Böyle koyuyorum. Şimdi kereviz yapraklarını da koyacağım. Bunları da biraz doğrayacağım. Bir de tereyağı. Evet, şimdi gitmeye hazır. Şöyle yakından göstereyim. Tereyağlarını da parçalayıp koydum. Hiç su eklemedim başka. Kendi suyunu bırakacak zaten. Ee, kırk beş dakika gibi bir sürede pişecek. Fırınınıza göre değişebilir tabii ki. Ee, yaklaşık iki yüz iki yüz yirmi derece iyidir bunun için. Yine de kontrollü peş pişirin. Ee, kırk dakika falan piştikten sonra şimdi üstüne bunu koyuyorum ya, biraz ıslatıp buruşturdum. Ondan sonra şimdi yayarım ben, tek elle şey yapamadım. Ee, sonrasında folyoyu da koyuyorum. Alüminyum folyoyu da kaplıyorum. Böyle fırına gidiyor. Son on dakikası, yani kırk dakika sonra ikisini de açıp böyle açık olarak pişsin. Yapanların ellerine sağlık, afiyetler olsun. Sağlıkla, lezzetle kalın. Evet, gayet güzel pişti. Yani şeyi yeni çıkardım. İkisini kaldırdım. Bir on dakika daha pişti böyle. Şimdi kapatacağım. Bakın hafif suyu da var. Şimdi tam kapatma zamanı. Gayet de güzel pişmiş.